Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte Toki'leri atlıyoruz. Toki temizliği yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar atladık e, Toki'ye.
Oy çok kişi var.
Toki temizliği yapacağız. Çok adam var. Sıfır sıkıntı. Hepsini halledeceğiz. Atladım şöyle. Gel pompalı. Ulan var ya, buraya bir takım gelseydi benimle hiçbir şey çıkmazdı. Dur dur dur. Pompalı gene idare eder.
A K M buldum ben.
Gel gel ver bana naruto, sen ne yapacaksın hakemi? Botsun sen.
Oğlum bir tane silah bul bana atarsın.
M on altı buldum, Uzi de buldum. Gel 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 gel.
Uzi atacağım bana değil mi?
Her şey yapacağım naruto, sen bir gel bana. Ver ver hakemi, ver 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 ver. Tamam.
Ulan
Sen M on altı iyi oynuyorsun, o yüzden naruto seni düşünüyorum. Öldüm. Bekle. Neredesin? Tamam. Bak şurayı taktiğini koyayım size. Gördünüz mü arkadaşlar? Dur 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 bak. Oha! Patlat lan bunu. Bunun arasında kaldım. Lan be, hilenin arasında kaldık. Bu nedir oğlum?
<laughs> adam şey diyor Sasuke Sasuke abi Sasuke.
He?
Hadi hadi gel gidelim.
Adam bir şeyler attı. Oyuncu muydu lan bu? Aa, oyuncuymuş.
Ee, gel gel.
Öyle öyle arka öyle fırraş atıyor. Aha! <gasps> Şerifçi.
Oğlum gel buraya.
Yapıştırıyorum. Ya dur, burada yapıştırırım. Çatıya düşerse alabilir mi diye.
Gel, iki kişi geldi.
Oyuncu mu? Dur. Dur lan. Buradan A K'yi yine alacağım. Gördünüz mü taktiği arkadaşlar? E, akıl oyunları bunlardır.
Uy ben beğendim.
Şaka yapıyorum bu arada, yanlışlıkla aldım.
Sasuke.
Efendim naruto.
M dört var. Giriyorum. Bir tane. İki tane baydım burada.
Kaç kaç. Neredesin?
Ben içeri gireceğim. Geldi atladı ha.
Tamam, aşağı atladım. Tamam.
Helal. Ya sen insan mısın?
Nice nice. He?
Sen insan mısın?
Ben insan değilim, ben adamım adam.
Man adam ne oluyor?
Adam erkek oluyor.
Ananı avradını kafa. Ay. Burayı kes vallahi linç edersin.
<laughs> Sus konuşma yeter. Aha bu binaya geçtiler.
Ben hala gariban gibi bandajlıyorum kendimi.
Oyna.
Dur.
Söyleseydin kit verirdim Naruto.
Canım yarıma.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Tamam kit atarım sana, gel benimle.
Sadece bir tane daha bandaj basayım.
Ha adam. Araçla geldiler arkadaşlarını almaya.
Kit at kit.
Gel atayım. Gel Naruto. Gel. Attım kiti, sen de bana mermi ver. Biraz mermi. Adamlar dört kişi bu arada. E, sıçtık.
Hile atayım mı?
Bekle. Belli oluyor zaten adamlar ya. Tamam.
Tamam keşke bitirmeseydim.
Sıkıntı değil, bekle.
Tamam Sasuke basıyoruz mu?
Bas hileye, hileni at hileni.
Sağdan geldi sağdan.
Tamam tamam. Ya bekle bir. Görüyorum zaten sağ tarafı. Son bir sağdaki kaldı. Sağdaki sıkamaz bana zaten. Al. Tamam çok iyi, gel.
Ya ne bileyim oğlum.
Gel gel gel. Gel. Al. Tamam.
Şu an güzel kilimiz var. Senin nasıl kilin var ya?
Ya sen bana karışmasaydın ben alırdım. Sağdaki zaten gelmesi lazım beni görmesi için. Yani biraz sıkıntı etmesin.
Kusura bakma Sasuke abi, bir de olmaz.
Ee, adam ol Naruto.
<laughs> Oğlum bir ne diyorsun lan sen?
Ha bot geliyor. Oh kiralamadık diye botlar bize yardım ediyor.
Bende kaç kill var sence? Sasuke?
Nerede bu?
Sasuke?
Efendim?
Bende kaç kill var sence?
beş.
altı.
Uy, güzel güzel git hadi araç bul.
Araç
Lan botlar bize kaldı.
Tabii oğlum biz temizledik, bize araç
Uy! Araç bul araç.
Araçtayım.
Ha araçtasın tamam. O aracı nasıl fark etmedim ben? Gördüm de. Gel gel oyna oyna oyna.
Nereye?
Bir yerlere oyna Naruto, bize adam bul.
Oo işaretçi.
Nerede? Oy.
Lan biz işaret şeyimizi almadık.
Ha aynen lan işaret şeyimiz kaldı. Ne yapıyorsun Naruto?
Lootlayalım mı?
Dur bakayım ne var içinde. Almışlar almışlar. Oyna oyna oyna. Oyna. Oyna hemen halledeyim adamı.
Oğlum biz işaret şeyi almayı unuttuk.
Lan boş ver işaret şifreyi sıçayım.
Kill çal kill çal.
Ananı avradını.
Vur vur vur.
Uy! Bitmemiş bitmemiş.
Bir daha var.
Kit basıyorum kit basıyorum. Dalma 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 kit basıyorum.
Görüyorum içeride adam.
Tamam alıyorum ben alacağım zaten. Bırak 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 bırak.
Tamam tamam oğlum pusuyor pusuyor vurmuyor.
Tamam gördüm. Al al.
Helal.
Lan bu nasıl bir fight'tı? Uy. Çok güzel. Arkadaşlar nasıl aldık ama?
Vallahi aracı güzel kullandım. Aracı güzel kullandım.
Yok yok. Sasuke fark edin Naruto bu.
Ulan.
Ama iyi yakaladık adamları, iyi. sekiz x attım şunları şöyle. Şöyle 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 hop. Bir iki M dört yapmak istiyorum, var mı M dört?
Var. Oğlum bunlarda vardır. Gel gel.
Lan oyna oyna oyna. Aa o takım daha yeni öldü.
A F K olabilir. Aynen A F K vur onu. A F K bak buradadır.
Nerede? Tamam dur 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 dur. Dur dur. Mermim yok dur.
Tamam.
Şurayı da bir lootlayalım, öbür takıma gideceğiz. Tamam doğru düzgün silah yok hiçbir yerde. Silah diyorum. Neydi onun ismi? Mermi bulamıyorum. Oha! Ya ananı avradın Naruto, illa benim kilim mi lan? Nerede adam?
Kilimi bitiriyorum. Bak sağda. Vur.
Lan ben niye göremiyorum? Nerede şu an?
Oğlum aynı yerde.
Tamam. Naruto kilimi ne alıyorsun? Tamam dur dur sağ mermi alayım, mermi hiç yok.
Gel gel önde dağda var. Buradan mı?
Ha o takım olabilir buralarda, bekle.
Evet. Gösterme şu an.
Gel benden biraz, ben kaçıyorum. Şurayı bir lootlayacağım ben. Ya Allah aşkına mermi bul artık.
Vurayım mı onu?
Ya Naruto.
Aa gel gel. Gel.
Gösterme adamlara.
Bana düşürdüler birbirlerini. Gel iki takım var.
Ben bana sıkıyorlardı, bekle. Attın mı hileyi?
Attım gel.
Bekle geliyorum. Bekle ben hallediyorum hallediyorum.
Bak sağdan bana geliyor.
Hile niye böyle oluyor? Sağdakini oynayacağım.
Helal.
Hmm. Çok güzel.
Kaç kilim var?
yirmi bir.
Oğlum manyak mısın?
Manyağım Naruto. Nerede?
Adam önümüze araya gidiyor.
Aa git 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 git.
Vur vur vur.
Şunu şunu.
Vurdum.
Ya vur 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 vur, bitirme. Bitir bitir ha. Nasıl bana oynuyor? Nasıl bana oynuyor?
Yumruklayacağım lan.
He?
Yumruklayacağım.
Yok ayıp olur ya.
Dur canım istedi ya.
Yok boş ver Naruto. Gerek yok, gerek yok.
Adam geliyor, arkadaş geliyor. Bıraktım ya hadi.
Nerede? Arkadaş nerede?
Önümde.
Dur bırak kaldırsın, bırak kaldırsın. Vallahi kili ben almak istiyorum. Bırak bırak Naruto, uzak dur, uzak dur.
Tamam. Oyna. Sağdaki canını basmadı, oyna onu.
Tamam. Tamam. Şimdi de kili alırız, hadi bakayım. İntikam aldım aldım, yumruklamadık.
Aa adam adam.
Nerede?
Bak geliyor iki kişiler.
He?
İki kişiler vuruyorum.
Tamam oynayalım oraya.
Benim yelek almam lazım.
Oraya da geliyor yine.
Aa.
Ha?
Bu başkası.
Bot bu bot.
Ya burada bak, burada burada.
Nerede?
Tam beni alırsın buradan.
Bitiremez değil mi?
Yok yok geldim.
Lan bombaya ya. Bombaya dikkat etmek lazım.
Hmm.
Şu an adamlar. Neredeler Naruto?
Vay biri çok uzaktı da. Ben yelek almaya gideceğim ha.
Nereden alacaksın?
Botlar bak önümde.
Aa önünde önünde.
Aa önüme geldi.
Yapıştır bir taneyle Naruto.
Lan oğlum ye.
Tamam.
Helal. Diğeri de geldi. Aa bitirdi.
Hayır.
Lan.
Naruto bitti.
Oğlum bir yelek alacaktım ya.
Oğlum ne gerek var? Ne gerek var?
Yeleğim yok. Yeleğim sen aldın. Yeleğimi sen aldın.
E, tamam oğlum, yelek olmasa ölüyor mu?
Öldüm bak.
He?
Öldüm.
Ha. Gittiğin için öldüm bu arada.
Hadi hadi. İki kill daha al.
Arkadaşlar bu arada burada işaret şeyi vardı, hiç almayacağım, gerek yok. Son iki kişiyi de alırsam çok iyi olur.
Şaka maka. Aldın aldım bu arada.
Alırız büyük ihtimalle ama İnşallah alırız.
Bizim kaç killimiz var şu an biliyor musun?
Kaç? Kaç?
Eee otuz dört.
otuz dört mü? Aa, güzel, otuz altı kilo olur.
Hı. Kanka sizi nerede öldürdü bu Sasuke? Vurayım mı onu? Ben Naruto döveyim mi onu? Bak yanımda bak bak Sasuke. Niye vurdun lan onları?
Efendim? Abi kusura bakmayın, video çekiyoruz, ne yapalım abi?
Özür dile.
Ee, özür dilerim.
Aa, itaat adam o Sasuke. Evet.
Ananı avradını öldü.
Bak bak mal kullanmayı bilmiyor.
Araç. Bunlar geldiler.
Yatın lan aşağı.
Elinize sağlık.
Hadi bakayım.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar bu arada Naruto şeyle konuşuyordu. Ee, biz tanıyanları öldürmüştük. İşte onlarla konuşuyordu. Yani konuşsun arkadaşlar o da. Ee, bakalım kaç kilimiz var. Ee, güzel maçtı lan.
Aynen aynen, yarın izlersin Sasuke'nin kanalında.
Naruto yeter konuşma bir. Ee, kaç?
Ya yeter oğlum.
İki oraya git.
Bak otuz, yirmi sekiz, sekiz daha kırk.
otuz, otuz altı mıydı?
kırk.
Bir dakika bir dakika. Şimdi otuz altı mı? Değil mi?
kırk oğlum, mal mısın?
kırk mı?
Lan mal mısın? yirmi sekiz, sekiz daha kırk.
Oğlum on iki olması lazım.
Harbi kafana sıçayım.
Seninkinin.
Kafana sıçayım. Hadi.
Dur dur arkadaşlar bak. üçü çıkartırsak.
Ben de memnun oldum.
Arkadaşlar siz, siz boş verin ya şu kill sayısını.
Aleykümselam.
Allah aşkına doğru söyle, otuz altı mı?
otuz yedi otuz yedi hadi gene iyisin.
Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Ee, Naruto'nun kanalı da açıklamada var. Abone olabilirsiniz.
Olun arkadaşlar.
Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz.
Bay bay arkadaşlar.